Havalar ısındı, klima kontrolleri hız kazandı ama sadece klimalar değil, buzdolabı ya da diğer elektronik ev eşyaları için de yetkili servis arıyoruz sık sık. Ticaret Bakanlığı da artan taleplerin ardından tüketicileri sahte servis tuzağına düşmeyin diye uyardı. Peki bunun için ne yapmalı? Yanıtı haberimizde.
Beyaz eşyamız bozulunca önce ayrıntılarına bakarım. Ondan sonra internetten bakarım.
Servis çağırırım.
Ama internetteki sözde yetkili servisler vatandaşı canından bezdiriyor.
Fırın, bulaşık makinesi ya da yazın gelmesiyle en çok ihtiyaç duyulan buzdolabı ya da klimanız arıza yaptı. İşte o noktada yetkili servisi aramak isteyebilirsiniz. Peki yetkili servis gerçekten yetkili mi?
Ne yazsak ilk önce zaten sitelerde hep dolandırıcı, fake hesaplar ön plana çıkıyor.
İşte bu yüzden Ticaret Bakanlığı sahte servis tuzağına düşmeyin diye uyarıda bulundu bir kez daha.
Güvenmiyorum ya. Sahte ve yalancı oldukları söyleniyor.
İşte tam da bunun için internetteki o numaraları aramadan önce Ticaret Bakanlığı'nın servis sitesine girmeniz yeterli. Peki bu sistem nasıl çalışıyor?
İnternet arama motoruna servis yazmanızın ardından sorgulama seçeneğine tıklamanız gerekecek. İstenilen bilgileri girdiğiniz takdirde gerçek yetkili servisleri sorgulayabilirsiniz.
Güvenilir olup olmadıklarını oradan kontrol edebiliyoruz. Güzel bir uygulama bence.
Eğer sorgulama işleminin ardından bir sahte servis girişimi tespit ederseniz CİMER'e ya da bakanlığa şikayet etmeniz yeterli.
Her yerde çok dolandırıcı var. Dikkat etmek lazım elbette.